I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Hangi araba?
Ne yaptı?
Anahtarı vereyim.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur eski küküne.
Call nine one one, call nine one one.
Adacığım canım, amel defteri kapandı kızın ya.
Abi arkadaşınıza bir su,
Ada.
Çalışalım seninle.
<clears throat> Tabii canım, gidelim, o madendekiler hep bizi tanır ya.
Tabii sen ön sırtımı görüyor musun? Bak kıyafeti kaldırayım mı?
Ne var bakayım?
Gökhan abim vurduydu ya kazmayla.
O
Sana bir şey diyeyim mi Beço?
Efendim abi.
Ne içiyorsun, cam silmi? Bana bak, sana bir şey diyeceğim ama
Bunlar nasıl hayatlar ya? Evet.
Sana yemin ediyorum Trabzon'a aynısını açıyoruz. Bak yemin ederim.
İnanma.
sekiz kere yürüyerek gidip gelmiştik zaten.
Buyurun o zaman, siz burada inebilirsiniz.
Yok yok, çok
Sürer misiniz? O kadar saat sizi bekledik ya.
Tabii ki sürerim efendim.
Kadar ayıp. Neden indirmeye çalışıyorsunuz bizi?
Efendim yürüyerek gidebilirsiniz de, diyebiliriz dediniz. Ben de yürüyerek gitmenize imkan tanıdım. Olmaz. Bir dakika bekleyin.
Hırsızlık da var.
Evet arkadaşlar, şu an burada bir kavga çıktı.
Hırsızlık da var.
Memur beyler kavgaya ermeye çalışıyorlar. Kim amına koyayım?
Evet.
Walker'ın yanına yönelsene.
Arkadaşlar.
Sireni kapatıp geliyorum.
Gideceğiz, biliyoruz.
Şuradaki şahıs, kavga eden şahıs şu an polis tarafından müdahale uygulanıyor.
Tabii ki ben de bana eşlik etmenizi çok isterim. Teşekkür ederim Beço Bey.
Çok teşekkür. O halde sözleştik.
Tamam, sözleştik, anlaştık.
Tamam, bekliyorum. Haber bekliyorum sizden.
Tamam. Tamamdır. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ulan Beço, yine yaptın yapacağını. Yine yaptın. Etkiliyorsun oğlum, sen hiçbir şey kaybetmemişsin lan eski halinden. Eski <clears throat> halinden hiçbir şey kaybetmemişsin lan.
Ha.
Abi gidelim mi?
Hı hı, evet. Hı hı, evet.
Tamam.
Ağzım sulandı.
tamam. Benim de.
Tamam.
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 Tamam tamam.
<laughs>
Vallahi.
Ay,
Durun, durun.
Ben çok heyecanlandım.
Tamam,
Yemek yememiz lazım.
Bu anasını sattımın ekonomisi yirmi yıldır böyle. yirmi yıl oldu. yirmi yıldır düzeltilemeyen şey üç günde düzeltilmez. Öyle vaat vaat vermeye benzemez bu. Çıksınlar değişsinler. Oy verin.
Hep Kalıyor benzini.
Oy verin.
Ben sadece şey demek istiyorum efendim. İlk turda bitirelim bu işi.
Haklısınız efendim, haklısınız.
Siz ne diyorsunuz? Ha?
Ben
FETÖ'cü! Çıkar telefonunu.
Kesinlikle katılıyorum bu arada. İlk
Benzin fiyatları öncelikle çok dert. Onu genetik bir hastalığı varmış.
Hı hı.
Dedemin bu genleriyle beraber birleştiği zaman bu kromozomlar arası crossing over dediğimiz e, aşamada
Çaprazlanma kısmında evet.
kesinlikle Bir mutasyon geçiriliyor. Bu çok çekinik bir gen aslında.
Hı hı.
Ee, babamdan bana aktarılıyor. Babamın hiç böyle bir şey yok sadece ama babamdan o buradan babama aktarılıyor. Babamda hiç böyle bir renk şeyi yok. Babamdan da bana geçiyor ve çok, çok insanda yok yani sayılı insan.
Var ya.
Evet,
on numara bir et mangal yapacağım. İnek eti.
Abi olur ya, sikeyim tanrı.
Sana özel.
Sen.
Yani, pardon.
Ne zaman
Bu akşam.
Randevu gelir mi ya?
Siz ne zaman isterseniz.
Hemen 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 bölmeyin bölmeyin bölmeyin.
Tabii Veronica Hanım- Hanım değil, hanımı bıraksak falan der belki.
Güzel bir şarkı geliyor efendim. Devam edin. Kaldığınız yerden
Oğlum bu şarkıları abilerinden öğrenmedin değil mi Şahin?
Yok biz abileri öğrettik de.
Öyle yol alırsın sonra işte.
Arkadaş tanıdık değil mi?
Hepsini mi alıyorsun?
Öyle olması gerek gerekiyor.
Kim hepsini alıyor? İzlemek istiyorum.
Ben gidiyorum ya bu. Kendinize çok iyi bakın sizi. Kaldıramayacağım daha fazla.
Şey diyeceğim.
Yok konuşma. Hayır daha fazla konuşma. Daha fazla konuşma bırak beni.
Yapıyorsun? Arabana kolonya al o zaman.
Alacağım. Sana ne?
Al arabana kolonya.
Alacağım. Al.
Na, beni banka gibi soy.
Hiç sırası
Beni babam gibi döv. Orospu çocuğu çok dövdü beni küçükken.
Ağlamadan ağlama ben de çok kötüyüm şu an.
Tamam. Ben dedim, ne oldu neredesin?
Ya hastanedeyim ya adayı bayılttım da.
İyi olmuş orospu çocuğu intikam alındı.
Oğlum dalga geçmenin sırası değil ya. Öldü mü kaldım belli değil.
Sevmiyorum.
Korkuyorum.
Sevmiyorum ben adayı.
Ah ananı sikeyim. Hayvan senin yüzünden.
Sağ olun chat, sağ olun, biliyorum biliyorum. Drift yeteneklerim bir hayli fazladır. Sadece senin için. Eyvah diyeyim.
Abla öyle konuşmasana.
Ne oluyor, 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 ne oluyor?
Kime ne oluyor?
Arkaya ne oluyor?
Beço örnek alıyor. O hiç yapmadı daha önce.
Beço.
Benim örnek aldığım bir şey yok.
Halledin.
Ben sadece iyi şey örnek alıyorum.
İki, iki, iki kelime rica edeceğim. Bir şey rica edeceğim. İşinizi halledin gelin.
Siz, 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 siz devam edin.
yalvarırım size ya.
Ben zaten polisle konuşacağım. Abi sen de hiç bekleme burada.
O zaman ben de gideyim.
Alır seni.
Ne oldu?
Şey
Tamam şöyle yapayım sen sen. Aradı bir bende kaderi küsmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bize ters oyuz olmadı ki biri olmasın. İstemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadın ki. Gözleri vardı beni benden alan, sözleri vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan, senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurduk, İzmit'te mutlu bir yaşamı umduk. Her neyse ben resminle avunurum, şimdi ben çekip gidiyorum. Oğlum özlemişim ya.
Lan ben de özlemişim lan kardeşim.
Ne diyorsun
Vallahi nereden
Bir tane daha, bir tane daha, bir sonuna yetiştik Beço.
Bir daha, bir daha, bir daha ne olur.
Niye boşalsaydın kafanı?
Lan keşke sana kafa atmak yerine senin kafanı kolonya şişesine vursaydım.
Ben de keşke kolonya şişesini kafana soksaydım.
Yo öyle olmaz, götüme sok.
Keşke üstüne otursaydın kalsaydın.
Hadi lan oradan terbiyesiz kadın seni.
Sana
Üstüne oturmak falan.
Gidiyorum buradan ben.
Kaybol.
Kaybol çabuk buradan.
Kes.
Kes.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.